Kubuş olayım bir. Getireyim mi daha yeni mi kıymalı? Aman söyleyeceksin söyle. Getirsin de şöyle yapsın. Annem, aşkım. Bak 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 bak. Yanıma gel gel. Bak seni özledim ben, gel. Boncuk. Gel, özledim annem, gel. Sana kıymalı getireyim mi anne? Hoşuna mı gitti? Aman elime bakıyor. Hoşuna mı gitti annem? Gel gel. Aha. Bak hemen de cıvızı diyorsun ha. <laughs> Ellerini şey etmiyor, tırnaklarını batırmıyor. Bak elimi yalıyor, kıymalı kokusu aldı ya. Çana kubuş olayım, gözleri de büyüyor hemen. Mecik sevişek, kurban oldum mecik sevişek. Seviştikten sonra gözlerim büyüyor. Tamam mı?